Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Bugün sizlere başlıktan da anlayacağınız üzere saçma Instagram makyaj trendleri videosunun ikincisini çekiyorum. İlk videomu çok severek izlediniz. Yani çok güzel yorumlar aldım. Bazı e, bana tuhaf gelen yorumlar da aldım. Çünkü o videom çok ciddiye alınmış. Yani ben orada ya videodan da anlıyorsunuz zaten dalga geçiyorum aslında. Yani tabii ki onları uygulayan da vardır ki gerçek hayatında saygı da duyarım. Hani beni ilgilendirmez ama ben o kadar dudağa bant falan hani onlarla uğraşmak yerine hemen pratik bir şekilde kendimde yapabildiğim için bana biraz saçma geldiğinde böyle bir video yaptım. Buradaki trendler de birbirinden saçma bence yine uygulayacağım şeyler. Umarım bunları aranızda uygulayan yoktur. Ee, daha fazla lafı uzatmıyorum. İzlemeye geçebilirsiniz. Hoşçakalın. Şimdi ilk olarak e, sizin bana en çok attığınız şeyden başlayacağım. Bu arada hepinize çok teşekkür ederim. Ben bu videoyu hani ikincisini çekeceğimi söylediğimde bana çok fazla destek oldunuz. Bir sürü insan bana başka başka trendler attı. En çok attığınız, buradan mesaj atan herkese de teşekkürler tekrar. Topuklu ayakkabı kontürüydü. Bir arkadaşımız işte oturmuş kendine böyle bakmış, ne yapsam hani kontür yapacağım ama hani bant çekmek yerine başka değişik bir şey yapmalıyım diye düşünmüş herhalde. Sonra ayağındaki ayakkabıya bakmış. Sonra hemen demiş ki ben bununla yüzüme kontür yapabilirim. Topuklu ayakkabının bu kısmı dümdüz demiş ve almış böyle yanağına, elmacık kemiğinin altına tutmuş ve oturmuş kendine kontür yapmış ve bunu da video çekmiş. Şimdi ben de size bunu göstereceğim. Birlikte deneyeceğiz. Fırçamla bronzerımı aldım. Geçenkinde biraz fazla kaçırmışım bronzer'ı. O yüzden bu sefer azalmaya dikkat ediyorum. Verdiği keskinlik yani mantıklı, doğru, yani güzel ama bu keskinliği ayakkabıyla almak yerine bir bantla, kartvizitle de alabilirsiniz. Bu arada ayakkabıyı temiz, merak etmeyin, temizledim. Huh! Bitti. Bu arada çok çok sıcak, o yüzden dayanamıyorum artık. Saçımı toplayacağım. İlk trendimiz bitti. Şimdi ikinci trendime geliyorum. Bu da genelde erkeklerin yaptığı. Ee, şimdi kaş boyası, kaş maskarası gibi birçok icat yapıldı. Ama bazılarımız bunlarla da yetinmiyor. Hani renkli kaştan da öte kaşlarına sim döküyorlar ve simli kaş yapıyorlar. Ve bunu eminim siz de çok fazla denk gelmişsinizdir. Bana çok ilginç geldi. Şimdi hep birlikte deneyeceğiz. Bakalım nasıl duracakmış. Bunun için kırtasiyeden böyle bir sim almıştım zaten. Elimde uzun zamandır vardı. Bunu kullanacağım. Sonra şöyle sert kıllı yassı bir fırçaya birazcık sim döküyorum. Uh.
Ya biliyorsunuz ben simi çok severim aslında hani ama bana çok abartı geldi. Her yerimin sim olmasını saymazsak e, aslında bu duruş benim de hoşuma gitti. Tabii ki doğallıktan yanayım. Her zaman böyle sokağa bu şekilde çıkmam ama hani mesela bir fotoğrafta falan değişik durabilir. Hani şu yüze sim dökme veya saça sim dökme gibi. Bu dozunda oldu bence. Tamamen sim kaplı değil de böyle kaşların arasında sim karışımı falan hoşuma gitti. O yüzden bu, bunu beğendim. Şimdi iki, iki değil, üçüncüsüne geçiyoruz. Bunu da bana çok fazla attınız. Bu da bir tane kızımız herhalde, bunu da herhalde salata mı yapıyormuş bir şey yerken, çünkü aklım almıyor, hayal edemiyorum yani bunu nasıl bulmuş diye. Oturmuş kendine minik biberleri almış. O biberlerle kaşını boyamış, eyeliner çekmiş, işte far sürmüş, göz altına kalem sürmüş falan, bunların hepsini yapmış. Ama maalesef ki bende küçük biberlerden yok ve bugün de bulamadım markette. O yüzden ben de Charleston biberle deneyeceğim. Şöyle bildiğiniz biberi alıyorum. Şimdi şu ucu var ya, fırçama biraz eyeliner sürüyorum. Sonra biberin ucunu şu şekilde gözümün kenarına tutuyorum. Hizayı aldıktan sonra eyeliner sürüyorum. Şu an berbat sürdüm. Biberi ziyan ettik. Şu an ben ona üzülüyorum. Bu çok zor bu şekilde çünkü hem bir yandan biberi tutacaksın, bir yandan eyeliner süreceksin falan. O yüzden çok beceremedim yani şu kısımlarını falan. Benim bulunduğum yer için sıkıntılı çünkü aynayı tutamıyorum, yani zor oluyor. Ama hani bunu biberle yapmaktansa dediğim gibi bir bantla da gayet kolay yapabilirsiniz. O yüzden hem de nimete zarar vermemiş olursunuz diye düşünüyorum. Bu yüzden bu yöntem kesinlikle benim için sınıfta kaldı. <laughs> şimdi, şimdi son yönteme geliyoruz. Bunu da Huda Beauty'yi biliyor musunuz bilmiyorum. Böyle bayağı beauty guru, yani bu şey. Yani YouTube'un veya Instagram'ın en böyle bilindik bloggerlarından, vloggerlarından bir kadın. Ve bu e, yüzünü tıraş ediyor. Bunun nedeni de yüzümüzdeki bu ayva tüyler olabilir, bu işte şeyler falan, hani ne varsa yüzünüzde onları böyle tıraş ederek pürüzsüz bir doku sağlıyor. Şimdi ben de yüzümü tıraş yapacağım. Ama yani hala yapabileceğimi düşünmüyorum. Bence vazgeçeceğim. Ha, şu an bile bunu söylüyorum. Çünkü gerçekten yüzümdeki ayva tüyleri koparıp yerine sakal çıkartmak istemiyorum açıkçası. Ama sizler için yine de bir kere <laughs> denemeye çalışacağım. Belki tıraş ederim, bilmiyorum. Bunun için tıraş köpüğü. Yüzüme sürüyorum. Şu an tıraş köpüğü yüzümü yakıyor. Arkadaşlar başlıyorum ama yok ya, ben yapamayacağım. Tersinden yapacağım. Yok yani yapamam ben bunu. Tersinden yapıyorum.
Ee, ben tersten yaptım şu an. Çok çok özür dilerim sizden. Sizi kandırmış gibi olacak biliyorum ama yani diğer türlüsüne gerçekten cesaret edemiyorum. Yani o, o bir daha o kılın sertleşmesini göze alamam, o yüzden çok üzgünüm. Ee, ama bu hisle bile böyle yüzüm biraz yapış yapış yaptı. Belki bundan sonra makyaj uygularsanız falan hani e, şu after shave gibi belki kalıcı bir işlev yapabilir. Ee, onun dışında cildim yumuşacık şu an tabii ki. O tıraş köpüğünün verdiği his bu da. Ve bu videonun da sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsiniz. Umarım beni affedersiniz. Gerçekten hani e, çünkü tıraş edemem yüzümü yani. E, eğer videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Daha fazla video için de hem kanalıma abone olup, bunu ikinci kez söylüyorum, hem de yorum olarak ne, nasıl bir tarz bir video istediğinizi yazabilirsiniz. Çünkü ben bazen video çekme konu konusunda çok tıkanıyorum. Ee, sizin de bana yardımlarınız olursa ne mutlu bana. Umarım tekrar sever keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güzel kalın, hoşça kalın.